Hocam anlatır, ben öğrenirim diyenler burada mı? beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf ortaokul canlı ders paketleriyle başarınızı arttırmaya geliyoruz. Peki size başarıyı getirecek bu canlı ders paketlerinde neler mi var? Uzman öğretmen kadromuzla otuz altı hafta boyunca yirmi kişilik özel sınıflarda en az üç yüz kırk iki saat canlı ders ve etkinlik, Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, İngilizce, din kültürü ve hızlı okuma dersi, kazanımlara yönelik interaktif canlı anlatımlar, müfredata uygun konu içerikleri, örnek yazılı provaları, ara tatillerde tekrar kampları, kişiye özel eğitim koçu, Pomodoro ve kitap okuma etkinlikleri, hepsi ve daha fazlası Hocam Anlatır Ortaokul Canlı Ders Paketlerinde. Derslerde başarınızı arttıracak Ortaokul Canlı Ders Paketleri için hemen hocam anlatır nokta com'dan daha detaylı bilgi alın. Hocam Anlatır, ben öğrenirim.